Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Enerjim çok yerinde inşallah. Ee, enerjisi düşük arkadaşlarım varsa onlara da bu enerjim geçsin. Buna niyet ediyorum. Ee, şimdi açılımın konusu başlıkta da gördüğünüz gibi aslında pek yapmadığım bir açılım. O yüzden biraz açıklamak istiyorum. Ee, en yakın vadede önümüzdeki süreçle ilgili veya varsa bir dileğinizle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Yani aslında bu açılım şöyle ilerleyecek. Ee, şu anda içinde bulunduğunuz enerjilere şöyle ikili ikili şekilde ve ardından da e, almanız gereken mesajlara, önümüzdeki süreçte sizi ne beklediğine bakacağız arkadaşlar. Yani daha çok böyle içinde bulunduğunuz enerjiye göre ne yapmanız gerekiyor e, şeklinde veya bir hareket mi almanız gerekiyor yoksa beklemeniz mi gerekiyor e, şeklinde kartların bize önerisine bakacağız açıkçası. Ee, tabii ki bir dileğiniz olmayabilir. Hani e, tarot izlemeyi seviyorsunuzdur veya benim kanalımı izlemeyi seviyorsunuzdur. E, bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Tabii ki tamamen size kalmış. İki farklı grubum, iki farklı destem var. İlk grubumda White Numen tarot destem var arkadaşlar. Destelerin görüntüsünü her zamanki gibi daha yakından ekrana vereceğim. O şekilde de seçebilirsiniz. İkinci grubumdaysa One World tarot destem var. İki grubum da bu şekildeydi. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim büyümem için çok değerli. Keza beni de ayrıca çok motive ediyor yeni videolar çekmem için. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi hadi gelin açılımımıza başlayalım. Siz de kartlarınızı, destelerinizi seçin. Merhaba, ilk grubu, ilk desteği White Numen tarot destesini seçen arkadaşlarım. Bakalım önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Allah Allah, ters dönmüş kartlarımız var. Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? En net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Hadi bakalım. Aziz, Kılıç Kralı, Ermiş, Güneş, Değnek Sekizlisi, Azize, Tılsım onlusu ve değnek ası. Peki, Oracle kartlarımızdan alalım. Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Ev, dağ, tutku, ay. Hmm. Arkadaşlarım, şimdi ben bu desteği seçen arkadaşlar için biraz böyle hayatınızın şu sıralar karışık olduğunu görüyorum. Ee, özellikle ev içinde bazı karışıklıklarınız olabilir. Babanızla aranızda bazı problemler olabilir veya e, veya size aziz enerjisiyle yaklaşmasını istediğiniz bir insan. Yani ne demek istiyorum? Ee, hani ilişkinin adını koyalım, e, ilişkiyi ileri taşıyalım şeklinde düşündüğünüz ama işi böyle e, hani bir ev kuralım veya ciddi bir ilişki yaşayalım şeklinde düşündüğünüz bir insan işi böyle e, Arap saçına döndürmüş olabilir arkadaşlar ve e, burada kılıç e, kralı enerjimiz var ve dağ enerjimiz çıkmış. E, siz sabırla bekliyorsunuz aslında. Yani e, bu kişiden gelecek bir adımı bekliyorsunuz belki veya e, dediğim gibi aile içinde bir problem varsa zor enerjilerle uğraşıyorsanız e, veya kariyerinizde, kariyerinizde yükselmeyi bekliyorsanız ama hani bir otorite figürüne takıldıysanız veya dileğinizle ilgili e, bir zorluk yaşıyorsunuz gibi arkadaşlar. E, ve sanki e, kendinizi biraz böyle beklemeye almışsınız. Zor enerjilerin kendi kendine geçmesini bekliyor gibisiniz açıkçası. E, bu şekilde enerjiler olduğunu görüyorum ve e, mesaj kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar ermiş kartımız gelmiş ve tılsım onlusu kartımız gelmiş. Şimdi e, sizin yapmanız gereken şu arkadaşlar, biraz içinize dönmeniz gerekiyor. Kartlar size bunu söylüyor. E, mutluluğa ulaşmak, tılsımları tamamlamak için, belki aile içinde mutluluğu sağlamak, e, küs olduğunuz biriyle barışmak veya e, dileklerinizin gerçek olması veya e, terfi almak, parasal konularda rahatlamak e, gibi dilekleriniz varsa tabii ki bunlar türetilebilir. Biraz kendi içinize dönmeniz gerekiyor. Biraz e, tutku enerjisiyle birlikte her şey bir anda olsun istiyor olabilirsiniz.
E, yani ben zaten yeterince bekledim diyor olabilirsiniz dileğinizin gerçekleşmesi için. E, yani tabii ki kafasında böyle bir dilek olan arkadaşlarım için veya dediğim gibi hayatınızda zor enerjilerle uğraşıyor olabilirsiniz. Hayatınız biraz e, Arap saçına dönmüş olabilir. Ev içinde bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Baba figüründe olabilir. İş yerinizde patron figürünüzde olabilir. Yani kartlar size diyor ki e, biraz içine dön, kendini sorgula. E, belki iç sesini dinle, ruhunu dinle. Sen gerçekten bunu istiyor musun? Veya e, içinde bulunduğun durum e, senin sorumluluğunda olan bir şey mi? Yoksa başkalarının e, dahil olduğu bir durum mu? İlk önce bunu gör diyor açıkçası. E, ve daha sonra mutlu olmak için, tılsımları tamamlamak için ne yapman gerektiğini kendine sor diyor. Ve ardından arkadaşlar burada ay enerjimiz ve güneş enerjimiz aynı anda çıkmış. Sizi yavaşlatan, e, durduran veya alta çeken, dibe çeken hangi enerji varsa arkadaşlar mutlu olmak için güneş kartı ve altında değnek ası kartımızla birlikte bir adım atmanız gerekiyor. Ve bu adımı öyle kafanıza göre atmamalısınız. Burada değnek asımız çıkmış. Yani hızlı bir adım olacak ama e, ermiş kartımızla birlikte ilk önce kendi içinize dönüp sormanız gerekiyor. Ben bunu gerçekten istiyor muyum eğer bir dileğiniz varsa veya içinde bulunduğunuz bu karışık durumla ilgili benim e, sebep olduğum bir şey var mı veya benim çözebileceğim, benim yapabileceğim bir şey var mı şeklinde düşünmeniz gerekiyor. Ve ardından mutlu olmak için belki hayatınızın e, çıkışına, yani mutlu olan yükseliş kısmına girebilmeniz için e, bir adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz e, bu desteği seçen arkadaşlarım için bekleme enerjisi çıktığını söyleyebilirim. Yani Azize kartı çıkmış. Özellikle bu soğuk enerjilere karşı belki e, arkadaşınız olur, aileniz olur, yani e, iş arkadaşınız olur veya patronunuz olur. Yani bir şekilde soğuk enerjilerle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bir kısım arkadaşlarım için e, bu soğuk enerjilerin kaynağı kendi ruhunuzda olabilir. Yani e, kendinizi böyle biraz kaybolmuş hissediyor olabilirsiniz. Bu desteği seçen arkadaşlarım için öyle bir şey hissettim. E, burada Aziz kartımız, hani e, Aziz kartında biraz daha böyle e, ahlaksal davranmak vardır. Yani e, kendi vicdanınıza uygun olmayan e, şeyler yapmış olabilirsiniz belki geçtiğimiz süreçte ve e, kafanız karma karışık olabilir. Hani bir kısım arkadaşlarım için bunu da söylemek istiyorum. Hani e, belki e, vicdanınıza ters şeyler yapmış olabilirsiniz ve e, bu yaptıklarınızdan pişman olabilirsiniz. Ama arkadaşlar dediğim gibi her ne olursa olsun tüm olasılıkları saymaya çalışıyorum. E, bir kendinizi e, bekleme, zamana bırakma, artık ben bir şey yapmıyorum enerjisine bırakmış olabilirsiniz.
Ve bunun için kartlar dediğim gibi size bu dağ enerjisinden çıkmak için biraz içine dön. Ben ne istiyorum, ben neyi hak ediyorum şeklinde belki kendi öz değerinizin farkına varmalısınız. Ee, çözebileceğiniz şeyler varsa bunun için adım atmanız gerektiğini söylüyor kartlar arkadaşlar. Burada güneş enerjisiyle birlikte mutlu olacaksınız ama kartlar diyor ki içine dön. Ben ne istiyorum, ne istemiyorum, neyi hak ediyorum veya ne benim suçum veya benim sorumluluğumda olan ne var şeklinde düşünüp bir adım atmanız gerekiyor. E, dileğiniz için olur veya e, küs olduğunuz bir insan olabilir, soğuk enerjilerde olduğunuz bir insan olabilir, babanız olabilir. Dediğim gibi burada aziz enerjisi gözüme çarpıyor. Hava grubu burçları, e, kova, terazi, ikizler olan birisiyle yaşadığınız bir iletişimsizlik olabilir. Yani bu durumdan çıkmak için aslında biraz dediğim gibi vicdanınıza dönmeli, kendi ruhunuzu, içinizi, e, içinizde bir karar vermelisiniz. Ve ardından hiç beklemeden harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, sizin almanız gereken mesaj bu şekilde çıktı. Peki Lenormand kartlarıma da soralım bakalım. Almanız gereken mesajla ilgili onlar ne söyleyecek, o ne söyleyecek? Almanız gereken mesaj nedir? Orak ve saat. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, şimdi kartlar size diyor ki acele etme. Burada saat enerjimiz var. Saat enerjisi ilahi zamanlamadan da bahseder aslında bize. Orağı ters tutuyorum. <laughs> Ben şöyle yapayım. İlahi zamanlamadan da bahseder. Yani sen zaten şu anda bir bekleme sürecindesin. Şu anda kendini tutuyorsun. Ee, herhangi bir hareket halinde değilsin. Ee, ama e, kendi içine dön, biraz bekle, biraz kendini dinle ve orak enerjisiyle bu biraz bu kart bana ölüm enerjisini de verir. Hani ölüm kartını pek sevmez insanlar ama bence ölüm kartı yaramayan enerjinin uzaklaşıp yarayan enerjiye yer açmak için hayatında çok güzel bir karttır. Orak enerjisi biraz kule enerjisi de verir aslında. Ani bitiş, ani değişimler, dönüşümlerden de bahseder. Yani hayatınızda açıkçası biraz ipleri elinize almanız gerekiyor gibi gözüküyor. Ee, ve biraz e, zamanı var aslında. Yani aniden e, değişmeyecek belki içinde bulunduğunuz durum, ancak e, sizin çabanızla değişeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz zorluklar yaşıyor gibisiniz açıkçası. Hangi konuda olursa olsun bazı zorluklar yaşadığınızı görüyorum. Bakalım almanız gereken mesaj, bakın. Kahverengi ayı ruhu, mola verin. O kadar uyumlu kartlar geliyor ki aslında. Şu e, saat kartını da göstermek istiyorum. Size dediğim gibi yani mola verin. Biraz kendinize dönün ve kendinizi dinleyin. E, bu şekilde daha sağlıklı kararlar vereceğinizi kartlar size söylüyor. Bir mesaj daha alalım.
Almanız gereken mesaj nedir? Şu kart çok gözüme çarptı. Gerçek yanılsamanın ötesindedir. Bakın. Yani siz şu anda e, belki bazı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Hani şunun gibi. E, ben e, bu işten çıkamam. Bu iş buradan dönmez. Veya ben başarılı olamayacağım şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Veya dileğim gerçek olmayacak, buradan dönmez. Ama arkadaşlar kartlar size diyor ki senin e, önünde bir güneş enerjisi var. Ama bu güneş enerjisine gelmen için zaman var ve kendine dönmen gerekiyor. Yani sen ne kadar e, bu iş buradan dönmez desen bile e, bu iş buradan döner ancak, işte ancak kısmını sabahtan beri e, tekrarlıyorum. Çünkü çok önemli açıkçası arkadaşlar. E, beklemeniz çok önemli. Daha doğrusu beklemek değil, yani boş beklemekten bahsetmiyorum. E, kendi içinize dönerek bir şeyleri sindirmek. Bu yaşadığınız olaylar olur, soğuk enerjiler olur, e, size ilişki vermeyen insanlar olur. E, biraz Arap saçına döndüğünüz durumlar olabilir açıkçası. Yani e, size böyle daha tensel yaklaşmış, böyle ilişki vermek istemeyen, e, daha böyle e, sizi stalklayan ama e, karda yürüyüp izini belli etmeyen, çok çekildiğiniz bir insan da olabilir. Yani bir kısım arkadaşlarım için bunu da söyleme ihtiyacı duydum. E, bu kişinin biraz e, akıllanması için e, belki de sizin e, kendi içinize dönüp kendi değerinizi sorgulamanız gerekiyor. Yani böyle bir olasılık varsa, böyle bir aklınızda birisi varsa biraz mola vermeniz gerekiyor, zamana bırakmanız gerekiyor. Ancak zamana bırakırken e, tılsım onlusu kartıyla birlikte neyi hak edip neyi hak etmediğinizi kendinize karşı dürüst olarak cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ardından güneş kartıyla birlikte bir hareket, e, sizin yapacağınız bir hareket gözüküyor açıkçası. Çünkü e, dediğim gibi orak enerjisiyle birlikte hayatınızdan işe yaramayanları atma yönünde de bir enerji olabilir bu. Yani illa gidip o kişiye adım atacaksınız diye bir şey değil. O kişiyi hayatınızdan çıkarmak için o küçücük kıvılcım belki de sizin almanız gereken mesaj burada arkadaşlarım. Evet, ilk grubum bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Şimdi ben ikinci grubumla açılıma devam ediyorum. Kalan arkadaşlara iyi seyirler dilerim. Merhaba, ikinci grubu, ikinci desteği bu güzel One World Tarot destesini seçen arkadaşlarım. Bakalım önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Şöyle açarak koyayım. Güç, tılsım ası, İki kart geldi peki. Kılıç yedilisi, kupa dokuzlusu. Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Şu iki kart gelmek istedi. Açalım hatta. Kılıç üçlüsü, tılsım ikilisi, değnek ası ve tılsım onlusu. Hmm. Peki. <clears throat> İki kart geldi. Acı çekmek bakın. Sabretmek. Bakalım. Sandık. Güneş. Evet. Bakalım önümüzde, önünüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj neymiş? Şimdi arkadaşlar tılsım üçlüsü ve acı çekme kartı alt alta geldi. İşte enerji budur. Ee, bunu söylemek istiyorum. Ee, yani şunu söylemek istiyor kartlar bize. Ee, sizin burada güç kartıyla birlikte kendinizi e, kendinizi bütün benliğinizle açtığınız belki, yani bütün şeffaflığınızla kendinizi adadığınız e, veya bu kişiyle olur deyip hani umutlandığınız bir insan sizin kalbinizi kırmış olabilir arkadaşlar. Ee, yani bir insan üzerinden gidiyorum şu anda ama hani güç kartında e, duygulara bir dur, dur demek vardır. E, hani bir kişiye karşı şöyle bir olasılık da var. E, bir kişiye platonik olup duygularınızı içinizde saklamış da olabilirsiniz. Bu kartı, bu desteği seçen arkadaşlarım için. Ama geçmişte baktığım zaman özellikle e, özellikle bir kalp kırıklığı olduğunu söyleyebilirim. Yani canınızı sıkan bazı olaylar olmuş. Bir dileğiniz olmuş olabilir, çok çaba gösterdiğiniz bir şey olmuş olabilir. Ee, dediğim gibi özellikle kendinizi açtığınız, e, hani kendinizi tüm şeffaflığınızla tanıttığınız, e, gardsız kaldığınız, aslında güç kartında biraz da böyle gardı indirmek vardır. Gardınızı indirdiğiniz bir insandan gelen bir üzüntü olabilir. Bu tabii ki bir ilişki, yani e, aşk olarak olmak zorunda değil. Bir arkadaşınızdan gelmiş e, bir kalp kırıklığı da olabilir. Yani e, ama dediğim gibi bir üçüncü kişi durumu da olabilir. Hani platonik olduğunuz birisi olur, başka birisiyle ilişkisi başlamıştır ve siz acı çekiyorsunuzdur. Veya e, gardınızı indirdiğiniz insan sizi beklemediğiniz şekilde davranmıştır. E, bu şekilde şeyler olabilir ve burada tılsım ası kartımız geldiği için e, kıl, e, tılsım ikilisi kartıyla da birlikte Eğer platonik olan arkadaşlarım varsa, şu an ilişki üzerinden gidiyorum, ilişki konusu üzerinden. Platonik olan arkadaşlarım varsa e, siz böyle e, aşkınızı içinizde yaşamış olabilirsiniz veya bu kişinin haberi olabilir tabii ki. Ancak e, burada kılıç üçlüsü ve tılsım ikilisi kartı gelmiş ve sabretmek kartı ve tılsım ası. Şimdi tılsım asında böyle e, geciken bir e, başlangıç vardır. Yani hani değnek asında ne kadar hızlı gelir ki burada değnek asımız da var. E, değnek asındaki gibi hızlı gelmeyen, e, böyle daha e, stratejik, e, daha böyle e, olgunlaşmış şekilde gelen bir adım vardır. E, ve sabretmek kartımız çıkmış. Yani siz aslında belki de e, bir platonik durumunuz varsa veya ilişki içindeyseniz, hani fark etmez, bir adım beklemişsiniz. Yani net bir adım vermek de vardır aslında tılsım e, aslında. E, ama bu kişi sanki böyle e, biraz böyle işi hani e, tılsım ikilisindeki gibi ya üçüncü bir kişi vardı. E, o yüzden size bu adımı vermedi ve siz sabretmek zorunda kaldınız. E, ya da arkadaşlar hani böyle biraz e, iki kişi aynı anda e, yürütmeye çalıştı. Yani size tam potansiyelini yansıtmamış olabilir. Üçüncü kişi olmasa bile biraz daha böyle e, ilişki vermeye dair diyeceğim ya da ilişkinin adını koymak, işte size duygularını açma konusunda e, daha böyle tedbirli yaklaşmış gibi gözüküyor ve siz hep sabreden taraf olmuş gibisiniz. Bir diğer olasılığa geçecek olursam arkadaşlar, geçmişte e, bir acı çekmeniz var. E, acı çekmeniz kesin, <laughs> yani onu kesin söyleyebilirim. Burada kılıç üçlüsüyle birlikte kalbiniz kırılmış ve dediğim gibi e, belki de tüm e, gücünüzü, tüm manevi veya maddi veya işte fiziksel gücünüzü ortaya koyarak yaptığınız bir şeyin sonucunda e, beklemediğiniz şeyler olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bir acı çekme enerjiniz var. E, ve siz e, bu işin bir dileğiniz varsa veya geçmişte e, bir şeyi çok fazla beklemiş olabilirsiniz. Bir şey gerçekleşsin diye. Ama sanki dediğim gibi hep sabretmek zorunda kalmışsınız. Ve arkadaşlar e, şimdi burada kılıç yedilimiz var ve değnek asımız ve sandık kartımız. Şimdi kılıç yedilisi kartı şöyledir. İlişkiler e, üzerinden anlatacak olursam. Hani böyle tilki enerjisi. Böyle ne var ne yok. E, tam burada mı, tam bende mi, yoksa başka bir yerde mi, bedeni burada, aklı nerede şeklinde. Hani böyle e, tam e, Tam kendi enerjisini bütünüyle size vermeyen bir enerjinin size bir adımı olacak olabilir arkadaşlar. Yani eğer böyle bir dileğiniz varsa veya beklediğiniz bir insan varsa burada sabretmek kartıyla birlikte e, hayatınıza bir tilkinin adımı var. Yani özellikle geçmişte e, size böyle tilkilik yapmış, ne var ne yok anlamadığınız, hani biz neyiz ya dediğiniz veya net bir adım beklediğiniz, hani geçmişte belki kalbinizi kıran kişi de olabilir bu. E, bir insandan size gelecek. E, duygularını açan bir şekilde gelecek. Hani burada ne kadar böyle kendini kapatma, böyle e, bir noktada kılıç yedilisi enerjisinde şöyle bir şey de vardır. E, karda yürüyüp izini belli etmeme. Hani o şekilde söyleyeyim. E, biraz böyle sinsi enerjilerde <laughs> diyeceğim. E, siz anladınız ama öyle bir insandan size gelecek, e, kalbini açacak şekilde bir enerji olabilir. Veya arkadaşlar bu sinsi insanın, e, böyle bir insan varsa, burada kalbinizi kıran insan oysa belki de e, bu insanın yine size bir adımı olacak. Ancak buradaki sandık kartıyla birlikte daha böyle e, zaten ateş enerjisiyle birlikte daha böyle tensel yaklaşacak. Hadi seni özledim, hadi buluşalım, e, hadi böyle günümüzü gün edelim şeklinde daha böyle yüzeysel e, yaklaşacağı bir tavır olabilir. Yani böyle olabilir. Ya da bir olasılık olarak kalbini sandık kartıyla birlikte size aç- açarak gelecek olabilir. Bu tilki enerjisi arkadaşlar. Ve son olarak önümüzdeki süreçte sizi bekleyen son mesaj ne diye baktığım zaman e, kupa dokuzlusu ve tılsım onlusu ve güneş kartı çok güzel bitiriyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. E, kupa dokuzlusunda e, başarılı olmak ve bu başarıyı sergilemek vardır aslında. İşinizde veya dileğinizle ilgili e, veya çevrenizde göz önünde olacağınız bir sürece giriyor olabilirsiniz. Parasal konularda tılsım onlusu kartıyla birlikte bir para akışınız olacak olabilir. Aileden gelecek bir para olabilir. Yani bu şekilde e, dileğiniz her neyse, dileğinizle ilgili olumlu bir gelişme olacak. Hatta tamamlanmaya ulaşacaksınız. En uzun vadeye baktığım zaman hani en yakın vadede böyle bir adım var. Evet. Ancak e, sizin burada keyfiniz yerinde arkadaşlar. Kupa dokuzlusunda keyfiniz yerinde. Yani e, ben e, çok bekledim sabır kartıyla birlikte bu adımı veya bu e, parayı, e, bu terfiyi belki, bu insanı çok fazla bekledim ama e, beklediğime değdi. Yani çok fazla bekledim. Evet, belki tilki enerjisiyle uğraştım. Ama arkadaşlar diyorsunuz ki ben tılsımları tamamladım. Tılsım onlusu enerjisiyle birlikte tılsımları tamamladım ve artık mutluyum diyeceğiniz günler yakında arkadaşlar. Yani çok çok yakında demiyorum. Hani belki iki üç ay içinde ancak E, size gelecekte e, mutluluk gözüküyor arkadaşlarım. Peki bir de Lenormand kartlarımdan mesaj isteyelim. Mesajlar isteyelim Lenormand kartlarımızdan. Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Kamçı, evet. Kamçı ve e, evet. Arkadaşlar, kamçı enerjisi acı çekmenin enerjisidir. Yani burada zaten acı çekmek kılıç üçlüsü kartımız var. Kartlar diyor ki sen çok fazla acı çektin. Ve e, çok fazla bekledin. Bakın sabretmek enerjisine ne kadar benziyor. E, bu üç kart, yani daha doğrusu bu iki kart e, kılıç dörtlüsüyle çok benzer. Bakın burada e, lahitinde yatan bir e, kral diyeceğim. Hani Mısır e, kralı görüyoruz. E, sabrediyorsunuz. Yani çok fazla sabretmişsiniz. Ama arkadaşlar artık acılarınızın sonuna geldiğinizi kartlar size söylüyor. Sen mutlu olacaksın. Ee, çok fazla bekledin. Belki çok fazla sabrettin. Belki üçüncü kişilerle, e, üçüncü kişi enerjisine maruz kaldın veya kalbin kırıldı, gardını indirdiğin kişiler tarafından e, sana belki kötülük geldi ama e, senin mutluluğun yakında diyor kartlar arkadaşlarım. Bakalım almanız gereken mesaj nedir? Yunus ruhu, o da doğru, bu da doğru. Bakın. Yani e, biraz kararsızlıkta kalmış da olabilir bir kısmı arkadaşlarım. E, tılsım ikilisinde çünkü hani iki şeyi aynı anda dengede tutmaya çalışmak vardır. E, yani dediğim gibi bir üçüncü kişi enerjisini yoğun olarak hissettiğimi söyleyebilirim. Ancak e, sizin bir kararsızlığınızdan da bahsediyor olabilir bir kart, bu kart. E, yani hani artık sabır mı etsem yoksa bıraksam mı şeklinde bir düşüncenizden de e, bize bahsediyor olabilir aslında. Şu an öyle bir enerjide hissettim. Ve son mesaj kartımızı çekelim. Önümüzdeki süreçle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Bülbül ruhu, sevgi her yerde. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Bülbül ruhu, sevgi her yerde. Yani beklediğiniz bir insan varsa, böyle özellikle tilki enerjisiyle veya daha böyle tensel enerjilerle yaklaşan bir insan varsa bu kişiden size gelecek bir adım var. Ee, dediğim gibi iki olasılık var. Ya kalbini gerçekten açarak gelecek, bu tilki enerjisini bırakarak, ya da arkadaşlar Ee, yine böyle gelecek. Evet, gelişi kesin, beklediğiniz birisi varsa, ancak e, yine böyle kıyın kıyın yaklaşacak. Hani böyle kendini tam olarak açmadan yaklaşacak. Hangisi olur birlikte hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Diğer açılımlarda da bakarız tabii ki ama e, sevgi her yerde enerjisiyle birlikte, yani e, Sizin aslında kalpten istediğiniz şey gerçekleşecek arkadaşlar. Bir dileğiniz varsa e, veya geçmişte sizin kalbinizi kıran e, bu durum her neyse bu durumla ilgili, yani burada kalbinizi kıran durumla ilgili e, bir gelişme olacak ve sonucunda siz beklediğime değdi ya diyeceksiniz. Yani ben çok bekledim. Kupa dokuzlusu çünkü on hani dokuz ona çok tamamlanmaya yakın bir rakamdır. E, çok bekledim. Evet ama ben bunu hak ettim. Yani bu mutluluğu hak ettim şeklinde. E, belki bir aile saadetine kavuşacaksınız. Belki bir yuva kuracaksınız. E, belki parasal konularda gerçekten bir aileden miras kalacak olabilir veya bir terfi alacak olabilirsiniz. Ama baktığım zaman size güneş enerjisiyle birlikte artık bu olumsuz kamçı ve e, sabretmek enerjisinden çıkarak e, bir güneş enerjisine geçeceğinizi söyleyebilirim uzun vadede. Yani çok uzun, yani uzun dediğim de hani öyle birkaç ay içinde e, arkadaşlar, uzun vade kavramı herkese göre farklı olduğu için bunu belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, ikinci grubum, ikinci destem bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.